Köy bir telaş almış, içimde gönül yarası. Zaten derdim çok idi, bir de yaktı sevdası. Köy bir telaş almış, içimde gönül yarası. Zaten derdim çok idi, bir de yaktı sevdası. Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası. Yarimi ellere vermiş, kör olası babası. Oy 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 oy. Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası. Yarimi ellere vermiş, kör olası anası. Oy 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 oy. Boşa koydum dolmadı, doluya koydum almadı. Vallahi billahi şaşırdım, bende hiç akıl kalmadı. Boşa koydum doluya koydum almadı. Vallahi billahi şaşırdım, bende hiç akıl kalmadı. Cemalin zülfü peçeli, evi sevden köşeli. Bende hiç akıl kalmadı, kız aşkına düşeli. Oy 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 oy.
Gözleri kömür karası, Elazığ de yarımı ellere vermiş, kör olası anası. Oy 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 oy. Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası, yarımı ellere vermiş, kör olası babası. Oy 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 oy.
Tekrardan Yer Gök Türkü programı sevgili dostlar, Emre Saltık yönetiminde Arif Sami Müzik Kursu öğrencilerinden Cem Solmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Sesine, yüreğine, nefesine sağlık. Sizden sonraki bayrağı alacaklar arkadaşlarımız.
Gerçekten çok harika bir ses veriyorum.
Maşallah.
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Eğitim. İşte eğitim böyle güzel e, şeyler ortaya çıkartıyor değil mi? Bu anlamda sizden sonra bu bayrağı teslim alacak dostlarımıza, arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz var mı? Sizlerin almış olduğu eğitimler, gerçi bunun hiçbir zaman sonu yok değil mi?
Ya hiçbir zaman sonu yok. Her gün her gün yeni bir şeyler öğrenebiliyorsun. İnsanlar bence. Benim söyleyebileceğim tek şey, tabii ki eğitim çok önemli. Enstrümanını ya da sesini kullanıyorlarsa ses de bir enstrüman ve en doğal enstrüman diye düşünüyorum. Onları o konuda kendilerini çok eğitmeliler ama her şeyden önce gerçekten kişilik de çok önemli diye düşünüyorum ben.
Duruş değil mi?
Duruş, bir yola çıktıysan gerçekten şöyle düz gitmen, yani böyle oldu mu bu iş bozuluyor gibi geliyor bana.
Çizgi kaybetmedim.
Hele, e, özür diliyorum, hele bir de e, bizim kültürümüz olan, yani bizim yaşamımızı anlatan e, türkülerimiz e, o kadar değerli ki bazen nasırlı bir elin, e, emeğin e, sevdası oluyor, yüreği oluyor.
Umarım
Bazen e, sadece bir lokma ekmek için boya sandığını sürükleyen çocuğun, oyun oynaması gereken yaştaki çocuğun sesi oluyor, nefesi oluyor. Onun için duruş çok önemli.
kesinlikle.
E, senin var mı tavsiye edebileceğin senden sonraki ya da bu yola çıkan arkadaşlarımıza?
Tavsiye tabii eğitim çok farklı yani. Ben de eğitim aldım albüm zamanında.
Hı hı.
Kısa aldım. A S M'den aldım, Arif Sağ'dan. Kısa oldu ama devamını tabii eğitim, ya bağlama da eğitimle zaten.
Hı hı. Hı hı.
Yani kardeşim de mesela on iki yaşında şimdi çalıyor. Ben şaşırıyorum yani.
Hı hı.
Ne güzel.
Yani on iki yaşında beceri yani.
Biraz da beceri de gerekiyor herhalde değil mi? Ee, Sevda'yla bizim biraz önce de söylediğimiz gibi çocukluğumuz aynı dönemlerde geçti.
Biraz da
Ben de Arif Sami Müzik Kursu'ndan eğitim aldım ama ben bağlama çalamıyorum. Yapamıyorum yani. <laughs> Ne ses olarak eşlik edebiliyorum ki mikrofon kısık olduğu için e, mırıldanıyorum. Yoksa mikrofon açık olsa kesinlikle <laughs> söyleyemem. Bu anlamda gerçekten e, senin biliyorum ki bağlaman da çok iyi. E, enstrümanla çalmak çok
Büyük bir yardımcı bu iş, yani türkü söyleyen ya da müzik, müziğin dalları herhangi biriyle uğraşan insan için enstrüman çok önemli. Daha iyi biliyorsun. Kendin, özellikle kendin çalıyorsan eğer.
Hı hı.
Ben mesela uzun zaman önce kendim bağlama çalıp programlarımda, e, programa devam ediyordum. Ondan sonra bir bıraktım. Hani arkadaşlar da bilirler, bağlamayı bırakınca o da seni bırakıyor gerçekten. Bilek ağrımaya başlıyor falan. Şimdi arada sırada programlarda böyle bir alıyorum. O özlemimi gideriyorum, üç dört tane söylüyorum. Bakıyorum. Evet, hani bazen sahnede elimi nereye koyacağımı bilmiyorum. Şimdi çünkü alışmışım enstrümanla program yapmaya yıllarca.
Bir nevi yoldaş oluyor değil mi?
Elim burada mı dursun, burada mı, ne yapayım bilmiyorum. Şaşırıp kalıyorum.
Hı hı. Ee, bu arada eğitim almak isteyen, e, bu anlamda gerçekten bilinçli olmak isteyen arkadaşlarımıza da bir duyuruda bulunalım.
Ama tabii.
Ee, Emre Saltık Yönetim'de Arif Sami Müzik Kursu yeni dönem kayıtları başlamış. Bu anlamda da bilgileri olsun diyoruz. Mesajlarımız gelmeye devam ediyor. Ben tekrardan mesaj e, numaralarımızı hatırlatmak istiyorum sevgili dostlarımıza. Ekin yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz, mesajınızı yazıyorsunuz ve yirmi üç yazıyorsunuz sevgili dostlar. Canlı bağlantılarımız için de sıfır iki yüz on iki alan kodumuzda altı yüz otuz dokuz doksan yedi doksan yediden bizlere ulaşabilirsiniz dedikten sonra Alper Bey, sizden güzel bir türkü daha dinleyelim mi canlı canlı? Sizinle de zaman o kadar çabuk geçiyor ki nasıl geçiyor anlamıyoruz.
Öncelikle Kıvırcık Ali'den Unutamadım yapalım.
Başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Korktuğum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Aradan kaç mevsim geçti, saydın mı? Dön seni bir türlü unutamadım. Aradan kaç mevsim geçti, saydın mı? Dön seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki.
Bir başka yüreğe yar olamam ki. Dön seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Dön seni bir türlü unutamam. O güzel anınız Kıvırcık Ali'nin anısına gelsin güçlü bir alkış. Seyranoğlu der ki be hey imansın, gidecek ne vardı böyle zamansız. Seyranoğlu der ki be hey imansın, gidecek ne vardı böyle zamansız. Hiçbir şey yolunda gitmiyor sensiz. Dön seni bir türlü unutamadım. Hiçbir şey yolunda gitmiyor sensiz. Dön seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Dön seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Dön seni bir türlü unutamadım. Teşekkür dostlar. O güzel alkışınız Kıvırcık Ali'ye gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sesinize nefesinize sağlık. Böylelikle Kıvırcık Ali'yi yad etmiş olduk. Çünkü gerçekten her anlamda dört dörtlük bir insandı. Buraya gelen bütün dostlarımız onunla tanışma şansına nail olmuş. Benim öyle bir şansım olmadı ama o kadar güzel bahsediyorlar ki bizler de her daim diyoruz. Biz hep onu gülen gözleriyle tanıdık ve inadına türkü dedi. En azından bizlere bir nevi de olsa ışık oldu. Bu arada mesaj